Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Videomuz ENKAI İnşaat hissesi ENKAI'nin bugün göstermiş olduğu performansa, aracı kurum dağılımına, alanda satanla istatistiki verilerine, şirket dün bilanço açıkladı. Bilançosuna yönelik olarak kısa bir değerlendirme videosu şeklinde çekilmektedir. Bugün 7 Mart 2024 Perşembe, saat şu anda 13'ü geçmiş durumda. Yani seansı neredeyse yarılamış durumdayız bugün itibariyle. Bilindiği üzere BIST 100 9400 direncinden red yedikten sonra epeydir geri çekiliyordu. Bugün ise fena değil. Biraz toparlanmış durumda. %2 seviyesinde artıda BIST 100 endeksi. Şöyle tekrar bakıyorum yan ekranımdan, aracı kurumumdan. 8922 puan seviyelerinde an itibariyle %2 seviyesinde artıda görüyoruz BIST 100 endeksini. ENKAI ise nispeten daha düşük BIST 100'e nazaran. Zira %0,68 seviyesinde artıda görünüyor. Şimdi yan ekranımdan yine bakıyorum. 38-38 seviyelerinde. 38-36'ya indi hatta şu anda. 38-36, 38-38 gidiyor. Google bilindiği üzere 15 dakika geriden geliyor. Hoş, Google'da da şu anda 38-36 güncel fiyatta o durumda. Dün gelen bilançoya birlikte göz atalım. Bilançodan önce isterseniz bugünün istatistiki verilerinden kısaca bir bahsedelim. Ardından bilançodan söz edelim ve bugünün bu saate kadar olan AKD verilerine geçelim. Gün içerisinde bugün şu ana kadar görmüş olduğu en düşük seviye 38 lira 24 kuruş oldu hissenin. En yüksek seviye ise 39 lira 60 kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalaması an itibariyle 38.72 seviyelerinde. 38 lira 72 kuruş seviyelerinde. Hacmine baktığımızda hissenin 23 milyon 880 bin lot dolayında hacim yaptığını görüyoruz şimdiye kadar. Bunun da TL karşılığı yaklaşık 925 milyon lira olmuş. Yani 1 milyar TL hacim sınırını geçecek belli ki bugün. Hacmi fena değil hissenin bugün. Ama açıkçası bilançonun hak ettiği bir artış göremiyoruz bugün. Hisse halen baskı altında kalmaya devam ediyor. ENKAI'de bu durum maalesef uzun süredir var. Şirketin bir türlü hak ettiği değeri görmediğini ifade edebiliriz. Yani şu ENKAI'nin global çaptaki faaliyet gösterdiği ülkeler, gördüğünüz üzere neredeyse dünyanın hemen hemen bütün ülkelerinde faaliyet gösteren bir şirketten bahsediyoruz. Enerjiden gayrimenkule, ticaretten mühendisliğe, inşaate, Yani şirketin faaliyet göstermediği alan yok. Faaliyet göstermediği neredeyse ülke yok. Bilançosuna bakıyorsunuz, son derece iyi. Altını çiziyorsunuz, hisse baskı altında. Gerçekten bizim borsada bazı şeyleri anlamlandırmak da mümkün değil. Çarpanlar son derece iyi durumda. FK'sı, piyasa değeri, defter değeri gitgide de iyileşiyor her gelen bilançoda. Altını çiziyorsunuz, hisse baskı altında. Gelelim bilançosuna, kabataslak bir göz atalım. 2022'nin yıllığı ile 2023'ün yıllığını karşılaştırdığımızda dönem varlıkların 66 milyar seviyesinden 119 milyar düzeyine geldiğini görüyoruz. Duran varlıklar 94 milyar seviyesinden 157 milyar lira düzeyine çıkmış. Toplam varlıklar 160 milyar seviyesinden 277 milyar düzeyine çıkmış, son derece olumlu. Toplam öz kaynaklar görüldüğü üzere 122 milyar seviyesinden 218 milyar düzeyine çıkmış. Yükümlülüklerde de bu arada elbette artış var ama 38'den 58'e çıkmış, 20 milyar liralık bir artış. Bununla birlikte varlıklar gördüğünüz üzere neredeyse 110-120 milyar TL seviyesinde artış yaşamış. Yani yükümlülüklerin çok çok üzerinde. Hasılatına baktığımızda 61 milyar seviyesinden 76-77 milyar düzeyine gelmiş durumda. Şirketin brüt karı 14.300'den 15.800, 15.900 düzeyine çıkmış. Net dönem karına baktığımızda 2 milyar TL seviyesinden 17.7 milyar lira düzeyine bir sıçrayış görüyoruz. Son derece olumlu ama altını çizdiğimizde az önce de söylediğim gibi hisse baskı altında kalmaya devam ediyor maalesef. Gelelim bu saate kadar olan AKD'sine. Görüldüğü üzere AKD'si de pek olumlu değil bugün. Neden? Garanti Yapı Kredi, Gedik, İş Yatırım, Info alış tarafında. Şu ana kadar %20'yi bulan herhangi bir alıcı yok. En fazla alan Garanti, o da 1 milyon 200 bin lot almış. Diğer kalemi 2,5 milyon lot dolayında %40 alıcılar içerisinde edindiği pay. Yani önemli ölçüde piyasaya dağılmış durumda bugün kurumsal yatırımcılardan çıkan mallar. Satış tarafına baktığımızda Tacirler Yatırım ilk sırada, yatırım finansmanı takip ediyor. Oyak Yatırım, BOFA, Bank of America, Phillip Capital ve diğer. Tacirler Yatırım 1.9 milyon lot satmış şimdiye kadar. Yatırım finansman 1.5 milyon lotun biraz üzerinde. Oyak Yatırım 1.1 milyon lota yakın. Bank of America yani BOFA 800 bin lot ve Phillip Capital'de 400 bin lota yakın satış yapmışlar. Diğer aracı kurumlar yaklaşık 740 bin lot dolayında satış yapmışlar. Görüldüğü üzere burada daha çok kurumsal yatırımcıların tahtadan bugün satış yaptığını ve buradan çıkan malların da piyasaya dağıldığını görüyoruz. Bu da hissenin neden baskı altında kaldığının göstergesi diyebiliriz.
Bilançosundan da bahsettikten sonra şirketin bundan sonra ne olabilir? Buna yönelik olarak aracı kurumların belirttiği hedef fiyatlara kısaca hemen değinelim. ENKAI'nin önümüzdeki 12 aylık dönem için aracı kurumlar tarafından verilmiş hedef fiyatları şu şekilde. Gedik Yatırım 42 lira 12 kuruş hedef fiyat belirledi. Bu arada şu ilk 6 kurum için verilen hedef fiyatların bu bilançodan önce belirlenen hedef fiyatlar olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıya yazmış olduğum Yapı Kredi Yatırım ise bu sabah yeni bir değerlendirme geçti ENKAI için. Yani Yapı Kredi Yatırım'ınki en güncel olanı, diğerleri daha çok Ocak ayında ve öncesinde ENKAI için hedef fiyat belirleyen aracı kurumlar. Onlar da elbette hedef fiyatlarını muhtemelen bu bilançodan sonra yenileyeceklerdir diye düşünüyorum. Gedik Yatırım 42 lira 12 kuruş hedef fiyat veriyor. HSBC 44 lira, Yatırım Finansman 52,5 lira. Deniz Yatırım 50 lira, Yapı Kredi Yatırım 49 lira 20 kuruş. Ünlü Co 43 lira 9 kuruş hedef fiyat veriyorlar. Bugün yeni hedef fiyat geçen Yapı Kredi Yatırım ise 49 lira 20 kuruş hedef fiyat vermiş ve önerisi de al şeklinde. Bu da ENKAI için aracı kurumların vermiş olduğu hedef fiyatlar. Hızlıca hemen hemen bütün noktalarına değindiğimi düşünüyorum hissenin. Grafiğine bakacak olursak son bir ayda görüldüğü üzere %2,5 %3'e yakın düşüşte halen hisse. Son 6 ayda evet %11 artıda belki ama enflasyon dikkate aldığımızda 6 aydır bu hissede 6 ay önce alım yapıp bekleyeyim diyen kişi halen zararda diyebiliriz reelde. Evet, TL bazında karda olabilir ama 6 aylık enflasyon dikkate alırsanız reelde zararda olduğunu söyleyebiliriz. Son bir yıl için yine aynı durum söz konusu. Son 5 yıla baktığımızda belki devasa bir artış gibi görünebilir ama 2019'dan bu yana malum Covid pandemisi, Rusya-Ukrayna savaşı, Filistin-İsrail savaşı, Maraş depremleri, yani zaten olmayan şey kalmadı bir. İkincisi hani bu süreçte neyin fiyatı bu kadar artmadı ki? Hemen hemen her şeyin fiyatı bu kadar arttı. Ekstrem bir iyi performanstan söz etmek mümkün değil bence. Ancak ENKAI'nin temelinin çok sağlam olduğunu zaten bütün bilançolarında görüyoruz. Döviz pozisyonu son derece iyi. Benim orta uzun vadede şirketin çok daha iyi performans sergilemesini beklediğim firmalardan biri Enka İnşaat. Temeline en güvendiğim firmalar arasında yer alıyor Borsa İstanbul'da. Bununla birlikte mutlaka paranızı 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri istediğiniz zaman satabilirsiniz. Zorunda kaldığınız için değil. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz ki bu tip videoların devamı gelebilsin. Teşekkürler, bol kazançlar.